16 Nisan 2021 tarihinde Tomalar, Yeniköy Tomalar Mahallesi'ndeyiz. İsminiz?
Musa İsmet Tom.
Musa İsmet Tom. Şimdi burada tanıtacağımız hayvan, küçükbaş hayvan.
Evet. Evet.
Adı neydi?
Bu eşme koca kulak diye geçer. Eşme lehen diye abi.
Eşmelehen.
Evet.
Şöyle sağını solunu bir görsek.
Bak bu misal bunun yaz kuzusu, Ağustos kuzusu.
Onun yaz, Ağustos'tan daha bir yaşına gelmedi diyor.
Bu sene kendim koçluk yaptım. Ya bir yaşına gelmedi. Şimdi bunun kuzular da var orada. Şimdi 4 ay, 3,5-4 aylık yavrular da var arka tarafında.
Bu ne yapmaya çalışıyor? Oğlak bunu çekeyim.
Ya o kuzular
Tamam dur biraz çekeyim. Dur dur.
<laughs>
Kuzu şey zannediyor bunu.
emmeye çalışıyor.
<laughs> Sayın izleyici bakın ilginç bir durumla karşı.
<laughs>
Dur bekle bekle.
Ya onların anneleri yok biliyor musun? 300-400 eşi.
Anladım.
Ha, koyunlara alışkın.
Onlar koyun zannediyorlar koçu. Bir de koç da tabii huylanıyor.
Tamam, tamam, tamam.
<laughs> Neyse uzaklaştır bakalım. Yeter o kadar çektiğimiz.
Gel Allah.
Bu seni süslüyor ya.
Yok şeyden dolayı, kuzulardan dolayı yapıyor da.
Kuzular ulan çekilin şuradan ya.
<laughs> Gel dışarıya çıkarttı.
Bak kızdı iyice kızdı ha. Kızdı kızdı. Bunların özellikleri nedir?
Abi bunun öbür koyunlara göre iki kaburga fazla bunlarda.
Yani bu sallı diyorsun uzun.
Evet uzun.
Metre olsaydı ölçseydik öbür koyunla.
Zaten şu an bak bel kemiğinde şöyle aşağı yukarı kavuşturma şansı sıfır.
Kavuşturamıyorsun. Evet.
Bu koçum canlı şu an 170 kilo.
Yani 170 kilo.
Evet şu an 3 yaşında bu koçum.
Yani 200 kiloya kadar çıkar diyorsun bunlar.
Evet çıkma şansı oluyor. Fazla verdiğin zaman ayakta dönme olduğu için fazla yem vermiyoruz.
Bak şimdi fazla verdiniz mi sayın izleyici? Burada ek bir ayrıntı.
Ayaklarında dönme oluyor. Geçen sene 210 kiloyu gördü bu koç.
Tekrar zayıflattın yani değil mi?
Koyuna girdiği zaman zayıflar. Yürüme girdiği zaman.
Evet. Şimdi bunun kulakları boynuzlarını kestiniz mi siz biraz?
Ya koyunda taşıyamıyor. Yok bu bazen böyle çıkabiliyor, bazen de o şekilde boynuzlu çıkıyor.
Bu biraz kürük boynuzlu yani kısa kısa boynuzlu.
Ha, körük boynuzlu. Evet.
Burun da aynı honamlı tekelerinin burnu gibi. Kara burun belirgin.
Oğlanlarında burun daha çok şey katı. Evet. Bunun hatta orada kuzular da var. 3,5 aylık kuzuları.
Bunların kuzuları şurada diyorsun öyle mi?
Evet kuzular orada. Şu beri tarafta. O melezler de var.
3,5.
Şimdi oradan bir tane de orijinal hem dişisini tutacağım hem erkeğini tutacağım abi.
Evet. Onu içeri koy tut bakalım. Bunlar onun
Evet. Çocukları. Yani evet.
çocukları.
Yardımcı oluyorum yani arkadaşlara damızlık vasfında yardımcı oluyorum.
Yani damızlık senden sorulur.
Haydi bakayım içeri. Aynen öyle de.
Yani tekede olsun, koçta olsun, koyunda olsun, koca kulak koyunları Sen bir de bak bakalım onların koca kulak koçunun çocukları 3,5 aylık dedin öyle mi?
Aynen. Aynen abi. Evet koca kulak abi. Çocuklar abi burada. 3,5 aylık abi şu an kendim.
Kaç kilo gelir bunlar?
Abi şu an bak şu an bu oğlu. Orijinal oğlu.
3,5 aylık.
Evet 3,5 aylık.
Kaç kilo gelir?
Şimdi bunlar 7. ayından sonra kilo alır. İlk önce boy ve kemiğe gider.
Yani yükseğe doğru gider, iriliğe doğru gider.
İlk önce iriliğe gider. Ama ondan sonra kilo alır bunlar. 6. ayından sonra.
Ne kadar bunlar şimdi satmaya kalksanız?
Abi 2,5-3 liraya veriyorum kuzuları.
Kuzuları.
Damızlık evet.
Damızlık olanlar 2,5.
Evet.
Kesimlik olanlar ne kadar?
Kesimlik olan 1500, 1600 o civarda veriyorum.
Bunu anladım.
Melezleri de var hatta. Bak şu hayvan melezi bunun. Yani melezlemede de güzel çıkıyor. Bak şu orijinal koca kulak.
Şu orijinal koca kulak.
Bak şu da orijinal. Bak şu yavrusu da.
Evet.
3,5-4'er aylık.
Bunlar melezleri oluyor.
Evet.
Anneleri değişik merinos anneleri öyle mi?
Şimdi anne merinos baba şeyi göstereceğim. Nerede o kuzu? Bak şu kuzu gelen. Dişi kuzu melez.
Evet. Evet, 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 evet.
Şu beyaz.
Şu kuzu.
Bak anne merinos, baba koca kulak eşme.
Evet.
Yani kuzu çok güzel çıkıyor.
Eşme.
Kemikli ve yapılı çıkıyor.
O da yani 200 kiloyu tutar diyorsun.
Melezde de çok güzel. Evet, melezde de güzel şey tutuyor yani.
Evet, çok güzel.
Damar tutuyor. Melezleme şeyden daha güzel oluyor. Hem ete gidiyor hem sala gidiyor.
Evet.
Yani bunlardan yardımcı oluyorum. Dişi kuzularda bak şunlar. Yani hemen hemen baba gibi oluyor zaten.
Dişi kuzular. Dişi kuzular ne kadar?
Dişileri satmıyorum abi şu an. Dişileri kendim damızlık tutuyorum.
Yani fazla olan koçları satıyorsun, tekeleri satıyorsun.
Yani aynen koçları satıyorum. Yani bak şu melez olan hayvan. Şu melezi. Yani onlardan şu kuzu.
Şu. Evet.
Merinos'la koca kulak melezi ama randımanı güzel veriyor.
Randımanlı diyorsun. Yani bunun melezleri, çaprazları daha
Evet. Ha ben melezlerden 4. yılında babayı daima kızına bindirdikten sonra 3 nesil sonra orijinali çıkar. Melez yani.
evet bak.
Ha şimdi koca kulak yok bende, damızlık olmaz. Mesela koyunlara filan damızlık olmaz. 3. sene bir aldığı zaman 4 sene saldı mı koçu?
Ama anne koca kulak olacak değil mi hep?
Yok. Anne normal pırıt olur, merinos olur. Koca kulağı saldıktan sonra babayı kızına bindirdikten sonra orijinaller.
Evet.
Yani 4 nesil aynı koçu salması lazım.
Bunlar yani 4 yıl aradan 4 yıl geçecek yani.
4 yıl saldığım zaman 3. senesinden sonra orijinal atar. Kızından çıkan yavru orijinal çıkar. Koca kulağı.
Çok teşekkür ederiz verdiğiniz bilgiler için.
Rica ederim abi.
Peki buraya gelmek isteyenler nereye gelsinler?
Abi bu şey var. Yeşilbayır'da Migros var.
Evet.
Beşen Migros var.
Oradan
Beşen Hüseyin Savaş Sent Polikliniğinin alt tarafındayım abicim ben.
tamam oldu. Teşekkür ederiz. İyi günler.
Yardımcı olurum arkadaşlara, çoban arkadaşlara.
İyi günler.